Kahramanmaraş'ta sabahın erken saatlerinde hava sıcaklığının düşmesiyle yoğun sis hakim oldu. Sabahın erken saatlerinde etkili olan yoğun sis nedeniyle görüş mesafesi düşerken sürücüler trafikte güçlükle ilerledi. Görüş mesafesinin azalmasına neden olan sis, özellikle kentin yüksek kesimlerinde belirginleşirken kartpostallık görüntüler oluşturdu. Sisli hava şehirler arası karayollarında da etkisini artırdı.
Kahraman şehrimizde beklenen rahmet artık geldi. Tabii gecenin ilerleyen saatlerinden ta ki sabah saatlerine kadar yağan yağmur artık toprağı yavaş yavaş doyurdu diyebiliriz. Tabii öte yandan özellikle yağışın sürdüğü şu anlardan itibaren kahraman şehrimizde büyük bir sis bulutu oluşturulmaya başladı. Bu kapsam tabii vatandaşlarımız özellikle ulaşım noktasında ciddi sorunlar yaşamaya başladı. Görüş mesafesi neredeyse on metrelere kadar düştü. Özellikle vatandaşlarımız bu noktada da biraz daha temkinli ve dikkatli hareket ediyorlar.